Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte jimnastik yapıyoruz. Şimdi birkaç hareket göstereceğim. İlk başta kolaylardan başlayacağız. Mesela şunun gibi. Şunun gibi kolaylardan başlıyoruz. Bunu hareket gösterme diye demeyelim de yapılış şekli, esnemek falan öyle. İlk başta bir ısınma yapalım. Isınmasız yaparım aslında ama sizin yapabilmeniz için ısınma yapalım. Isınma şimdi şöyle bir büyük bir odada 2-3 tur koşacağız. Aslında çok da büyük değil. Yani halımın etrafında koşacağım. Her neyse artık. Bunu bütün evde siz yapın 3 tur. Sonra böyle kol esnetiyoruz. Böyle bel. Sonra böyle, böyle. Böyle, sonra böyle, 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 böyle. Şimdi şu ayağımızı şuraya alıp esniyoruz bu ayağımıza. Sonra öbür ayağımızı alıp bunu esniyoruz. Sonra iki parmak ucumuza değiyoruz. Sonra dümdüz uzanıyoruz bir şekilde. Bacaklarımız düz. Sonra böyle. Böyle durup zıp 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 diyoruz. Her neyse öyle bir şey yok. Sonra böyle ördek yürüyüşü yapıyoruz. Sonra şimdi artık başlayabiliriz. Bacak açmak için, yani gerçi bacak açmak için yani şunu az önce yaptım. Böyle yapmak lazım. Ama bunu 2-3 gün tekrarlayın. Sonra bacağınıza biri bastırması lazım. Yani tamamen yere değecek bu şekilde. Böyle. Sonra böyle askıları koyarak böyle Çıkar. Böyle. Çıkar. Böyle. Çıkar. Böyle. Evet, sonraki böyle 4-5 gün tekrarlayın. Şimdi sırada hani şu geri geri köprüler var, onlardan. Çin köprüsünü nasıl yapılıyor bilmiyorum. <laughs> Her neyse, köprü yapalım. Böyle gidiyoruz gidiyoruz ama kafa vurmamak için şöyle bir yastık koyacağım. Aslında öbür türlü de yapabilirim. Bu şekilde. Da şimdi yastığı çıkarıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Bunun için telefon yerini değiştireceğiz. Nereye koyacağım ya? Koyacak bir şey yok ki. Heh, varmış. Şöyle. Uhu. Uhu. Heh. Yüksekten mi görünür? Yok. Arkadaşlar şey yapmaya çalışıyorum, ayarlamaya. Şöyle yapalım. Evet. Bunun için alta nasıl koyayım? Sonra yaptığınız yere geçin. Böyle böyle geri gidin. Öyle yapacağız. 2-3 kere tekrarlayın. Sonra bunu yapın. Olacaktır. Her neyse, sonra şu hareket. Squat, squat galiba. Tam bilmiyorum. Ama tam bildiğim kadarıyla şu hareket. Şuraya koyayım geri. Tam bildiğim kadarıyla şu hareket. Ama siz bunu şu şekilde mi yapacaksınız? Şu yan. Bunu aslında yapmak için şunlar aynısı ama bu şekilde. Bu sefer bacağınız tamamen yere değmesi lazım. Çok zor.
Oh, hadi her neyse. Bu arada bilet demeyi bırakın. Küçük değilim, boyumla olabilir. Ama küçük değilim. Her neyse. Parende at. Parende at. Bir tane hareket yapacağım. Evet. Bir hareket yapacağım. Buna parende denir. Daha bir kere daha atayım. Bir kere daha atayım, bu tam olmadı. Bir de bunun zıplayarak var. Böyle. Böyle. Böyle zıplayarak var. Şimdi bir de hamut göstereyim. Normal şekilde hamudu siz böyle yapın. Ben size nasıl yapılıyorsa öyle profesyonelce göstermiyorum. Ben size gelin öyle yastık siz yapıyorum. Size bir yerinizi vurmamak için böyle yastık koyun söylüyorum yani. Sadece bu. Hamut ise bu. Hamut şu. Oo. Şu hamutu bir daha göstereyim. Tam olmadı. Bunu yapmak için nasıl yapıyor? Bilmiyorum, tam hatırladım. Hatırladım. Şöyle. Böyle. Onu 3 dakika 3 dakika. Sonra bu değil. Bu değil. Bunu 3 dakika. Sonra böyle. Şu pardon. Sonra duvarda hamut kalkacaksınız. Duvarda hamut yapamıyorum ben. Şöyle bir şey ama. Şöyle. Büyük ihtimal şöyle bir şey. Böyle, evet böyle. Duvarda hamuttan sonra da ayaklarınızı değdirmemeye çalışacaksınız. Olmadı bu. Bu da olmadı. Her neyse. Ben böyle yapabilirim. Böyle değdirmemeye çalışacaksınız. Sonra da şeyinizi alıp Bu yastığınızı alıp böyle. Orada bir yana, sonra bir yana, sonra hoppa. Bunu da kalkacaksınız. Köprüye düşme işi de şu. Köprüye de işi düşme şu. Böyle yapıp kendinizi, bacaklarınızı toparlayarak düşüyorsunuz. Tam şöyle oluyor. Şimdi bacaklarınız böyle. Sonra kendinize bırakıyorsunuz. <laughs> Böyle kalkıyorsunuz. Şöyle geri geri kalkabiliyorsunuz. Öyle kalkın. Size başka nasıl bir hareket gösterebilirim? Düşünüyorum. Her neyse. Her neyse. Aklıma geleni yapacağım. Bunu aslında bir ısınma olarak. Böyle bacaklarınızı